Long Garden.
Olur. Orada şey de var galiba.
Hiç gitmedim biliyor musun? Kaldırma yeri de var. Ha buraya gittim.
O şey değilmiş ya.
Bura çok kötü ya.
Ha burası şey lan İhsan. Doğru. Başlangıç yeri oyun.
Oynadıydık ya kanka bir kere burada.
Ha ha tamam hatırladım ben. Oğlum burası burada kendimizi kaybederiz.
Vallahi aşırı uzak bir yerden bir yer.
De gelen yok galiba.
Var.
Aa var lan sağımda biri var.
İki kişi var. 3, 2, 3.
Kim ya?
3 kişi var bir net.
3,
4.
4.
Tepede var.
4.
Bir takım var.
Şuna indim.
Ya 9 kişi kalmıştı. Buraya mı atladık 8'imizde? O bir kişi nereye gitti acaba?
Benim yanımda biri. Altında bir yerde. Şurada bir yerde olması lazım. Aa adam vuramadım. Ana bir can kaldı adam. Oğlum yelek ne ara buldum?
Helal kanka.
Helal.
Öyle olmaz böyle olur.
Kask bulayım geliyorum sana.
Bunun içinde mi?
Şunda. Şunun arkasına aldım bak. Biri sol taraftan bir şey attı lan bozuk attı. Biri daha geliyor arkadan.
Canım bir.
Bir canı var. İçinde bir canı var. O da nak olacak. Sol, sağındaysan sana doğru.
Bir tanesi uzaktaydı, şuradaydı.
Sağa doğru sağa doğru. Biri daha nak. Şuna geçti bir kişi daha var.
Sol tarafa mı geçtin? Sol taraftan bakalım.
Sarı sarı da sarı da sarı da sarı da.
Bundan koyayım. Kit çık lan. Çık kit çık lan.
Bomba varsa at içeri.
Bende var da kitim yok ki.
Görüyorum. Arkada. Oğlum
Kaldırmış mı? Vay ama. Elemana bir döndüm var ya.
bir tane daha var galiba.
Yo öldü bence hepsi.
Ve hepsi öldü.
Hepsi mi öldü? Direkt mi öldü? Yani?
Öldü öldü.
Hı hı. Helal.
Lol be. Bu kadar ya.
Oğlum ilkinde hiç tutamadım M4'ü. İkincisinde iyi. Hiç ama ya sıfır. Adam dümdüz duruyor. <laughs> Vuramadım adam. Bir tane göt koyunca tuttum. Sen iyi döndün ha harbiden. Ben canlı yayında önümde oldu olan.
Ben onu sonradan duydum ya.
Dragunov bıraktım onu.
Önümde sandım.
Emre abi ne yapıyorsun?
İyi, siz ne yapıyorsunuz?
Hiç sesi çıkmıyor Emre abi. Ya abi.
İyi abi şükür ne yapalım. Adam falan vurduk.
Adam vurduk abi. <laughs> Aynen.
Ha gördüm. Ben de işte loot yapıyordum.
<laughs> Adam bize çok güveniyor ya.
Saldım ya. Baktım çatır çatır indiriyorlar.
Takımımın bana olan güveni.
Benim gitmeme gerek yok diyorsun. Kanka avuk var burada.
Dragunov bıraktım buraya.
Oğlum ne kadar boktan bir yer ya. Hafif alabilirim. Uzatılmış alırım.
Ben 6-8'e okeyim.
Vallahi ben düzgün bir diyamar lazım.
Hmm. Dragunov vardı kanka.
Dragunov var dedim ya. Alacaksın.
Abi çok yakın değilim de ondan gelemedim.
Ha tamam, sen bilirsin.
Şu üçten kar buldum şimdi. Eğer
Acil acil kurtarma var.
bulamazsam gelirim.
Acık tane var ya.
Aynen. Ama
Burada
Hadi kurtarma olabilir ya.
yakın.
dağ var mıydı ya?
Yakın ama gidebiliriz yine.
KNT susturucu var burada.
Ya da alanı bekleyip açabiliriz.
Attım o işaretimin yanına.
O da olabilir. Ne var lan bende o kadar?
Araba da var ya.
Bana uzatılmış lazım ya.
Bende para da var ha. Şimdi market var. Aa buldum.
Bende var.
Hı, tamam.
Bende var biraz para. 400-500 kadar.
Ben de yok kanka.
Ben hiçbir şey almadım.
Ben geçtiğim paralar da var benim ya. Al,
Yani
şimdi fark ettim.
bir uzatılmış okeyim.
Allah kurtarsın kardeş. Ah burada var.
Bulunmaz değil mi? Neredesin?
Yanındayım.
Okey. Lan oraya ben çıktım yine.
Yani balkona çıkmamıştım.
Ha evet. Çıkmadım oraya.
Başka ihtiyacı olan var mı? Burada var uzatılmış.
Ben iyiyim. Ben fullüm.
Benim de var.
Kanka ben de okeyim. 6x
Geliyorum ben.
Burada Dragunov var.
sadece olur.
Var ya ben benim buldum. Bunu alacağım. Acil kurtarma da var. Ha de değil.
İhsan uzatılmışa at da ben gelince alacağım işaret.
Burada abi.
Bir tane daha uzatılmış KNT var.
Ben para tuttum.
KNT uzatılmış lazımsa.
Ben fullüm ya. Uç varsa fazla uç alırım.
Uç var da kanka ya.
Ben de fullüm.
Şey KNT susturucu var benim içerisinde.
Onu alırım. Aa, Susturucu mini güzel ha. Hoş.
Evet güzel oldu.
Hadi mini sekmiyor.
Ben de MK aldım.
Uç da varmış.
Uzatılmış bir tane daha var burada.
KNT de var bir yerde.
Geliyorum geliyorum.
Uzatılmış arıyor mu abi?
Arıyorum, geleceğim birazdan.
Senin aldın değil mi sen susturucu?
Uç lazım mı? Uç vardı burada.
Ben aldım aldım ben okeyim.
Gerek yok benim.
Yani iyiyim.
Ne oluyor amına?
Emre abi arabayla geliyor.
Yok da bisikletle geliyorum ben.
Bence alan kapandığında da üstte
Uzatılmış nerede? Uzatılmış. Ha şuraymış, tamam.
Burada da var.
Belki oraya geldim ya.
Bana bir 3 level yelek atmamış da burada.
yapmışızdır. Para toplanıyor.
Bende 625 para var ha.
Valla 6x alabilirim yani kanka orada.
Alacağınız bir şey varsa alalım. Gel alalım.
Gel.
Sen eklenti topla. Toplayabiliyorsan benim full bir yerim.
Yani adamda da para vardı ya.
Şurada.
Aa, aldım geliyorum.
Aynen 475.
Oğlum buradan madem benim canım gidiyor.
400 de bende var. Ha.
Yani paraşüt açabiliyor olmam lazım ya.
Eskişehirspor'un forma arka sponsoru
Kimmiş? Chobani mi?
Adidas.
Türknet.
Vay.
Yetmiyor.
Oo, şaşırdım ama.
Buna koyayım, internet getirsinler kombine alayım.
Kanka bir şey söyleyeyim mi İhsan? Bizim full kanka şu anda sütlü şey fiber geldi.
Ya zaten o Sütlüce biz gittik.
Vay amına.
Coştu amına koyayım.
Yani şu 2-3 gün, 2-3 gündür değil mi hayat? Fiber.
6x burada bak. Aldım ben sana.
2-3 gündür kanka her yerde fiber döşüyorlar.
Sini sikeyim bize de döşeseler. Yok mu ya başka para? Ben de alayım.
Var burada da var.
Bende var, bende var.
Ne var?
Para var bende. 200 var.
575 koydum buraya kanka.
Aa 200 de ben attım.
Oo tamam alırım o zaman.
6x bir kere alınıyor olabilir ama.
Yeter ya. Yo aldım.
Bende de var.
Buldum ya.
Yer yok dedi. Ver lan şerefsiz. Ha, tamam aldım.
Aşağı atar aşağı.
Evet abi. Bir de bir tane daha.
<laughs> Korkma korkma.
800 para var. 800 para var. Bir şey alacak mısın?
Benim ihtiyacım yok.
Acil.
Çanta alayım bari ben.
Acil nerede?
Acili biliyorum ben ya. Biliyorum ben, gel.
Acil.
İşaret atsana.
Al abi sana 3 çanta aldım.
Şurada bir yerde belki gel. Solda şurada.
Al. 3 çanta.
Tamam. Ha burada. Ha şurada bir yerde. Ha şurada.
Al ben sana 500 para atayım gel
15 para kaldı.
Oğlum burada olması lazım.
lazımsa.
Heh, oradaymış.
Ne oluyor abi bu 550?
Bak bakalım neysin beğeniyorsan al.
Bunu alana girelim de öyle aç belki ya.
540'a ne oluyor abi?
Öyle yapacağım.
Al gibi.
Enerji alayım ama.
Boostumuzu şey yapmayalım. Bitirmeyelim. Açık gir alana açalım.
O,
Sonra şeyleri almaya gidersin mermi.
öyle yapacağım.
Geliyorum la dur la.
Ha biz yoldayız daha gelmedik.
Sen bırak ben açarım bizimkiler gelince. Bırak sen orayı.
Geliyorum geliyorum açın.
50 saniye var.
Ha 50 saniye mi?
Oo.
400 para kaldı. Neyse. Ne yapıyorsun abi? Nereye gidiyorsun?
Geleceğim ya şimdi. Fantezi yapacağım biraz.
Ay,
Yap abi. Fantezi iyidir. Ne fantezisi? Ayak. Şey.
Fantazilik.
Yok öyle değil. Gel geliyorum bir dakika ya.
Ha. Deyince benim aklıma onlar geliyor abi.
Çağırdınız mı lan?
Yok çağırmadım.
Çağırdılar abi. Abi biniyoruz abi.
Ama ne gideyim madem siz.
Abi biniyoruz abi. Adamı çağırsa mıydık lan? Bini.
açıyorum artık.
Mesaj.
Aç aç.
Aç aç.
Oo iyi ki açmışız oğlum bu alan ne? Şu adaya mı gitsek lan? Ama bizi haşet ederler.
Şuradan bir buz daha var.
Delülülü, delülülü.
Ya geldim bir tane buz. Bir tane daha buldum. Abi.
Bizimkinin sesi gelmiyor hiç.
Kete bağlanamıyor mu? Anladın mı?
Ananı satayım. Oğlum takılmayam.
Takılmaydı ya.
Takılmaz takılmaz.
Takılırsa.
Nereden geliyor bu uçak?
Arkamda.
Hadi harbiden amına koyayım.
230.
Kanka bence takılacağız ya.
Yok.
Ya ya.
Denemişlerdir bunu. Bu kadar da.
<laughs> Takılıyorlarsa.
Yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
İçemedim ya. Dur.
Abi gerçekçi değil. O bisikleti yukarı atması lazım.
Evet.
Evet.
Kanka şunların şu çok katlarına inebiliriz.
PUBG de zaten çok gerçekçiliğiyle <laughs> ünlü bir oyundu.
Evet.
Olur.
Burada şey yok mu Cennet?
Ya da karşı köşeye inebiliriz.
Yok. Şey komutanlar var mı diyecektim.
3 level'da olmuyor mu? 3 level'lıkta o şu kıyılar olabilir.
Ha, 3 level olur. Oo. Direkt hangarlar da olur. Ya da şu evler de olur.
Olur.
Karar verin hadi.
Yani çok kişi var ama dolu olabilir bence oralar.
Fark etmez.
Hangarları çok uğraşıyorlar ya. Kıyı alabiliriz kanka bence.
Hangarlar da olur. Aynen.
Kıyıyı alabiliriz de arka geçene kadar bize kıyılayabilir.
Arka sıkarsa evet. Ben de ondan şey yap.
Bende kalkan var ama.
Büyük ev şunu.
Kalkmıyor.
Bak birileri iniyor.
Tamam hadi 4-2.
Birileri iniyor zaten.
Hadi 4-2.
Atlamadınız mı?
Nereye?
Büyük evlere.
Abi götüne girecek.
Kanka ben şu... Bak bak adamlar iniyor. Görüyorsunuz değil mi?
Adamların yanında.
Gördüm gördüm. Şunun üstüne indiler. Ben aşağı indim ya.
Ben şunun üstüne ineceğim abi. Ben bunun üstüne ineceğim.
Aa, orada fight çıktı lan.
Bizimkilere sıkmıyor mu?
Ama şurada da adam var. İyisin.
Nerede?
İşaretim.
Burası iyiymiş lan.
Sarıdalar 4 kişi. Ananı satayım. Adam var lan yanımda.
Çok iyisin ha. Evet. Güzel. İki nak. Nereye naklıyorsun lan sen?
Burayı. 3 tane nak var. 2 tane nak var kanka da.
Oraya adam indi beni görüyor.
Ben göremiyorum onları.
HS7.
HS'li kaskı yok. Kaskı yok kaskı yok.
Lan ben aşağı indim yanlışlıkla, göremiyorum onları. Bir daha çıkılmıyor mu buraya ya?
Onlar da ben de göremiyorum. Onlar bana baktığı için <laughs> görüyorum onları.
Şura var.
2 nak yukarıda.
Ben aldım bir nak daha.
Burada var.
Orada arkadaş.
Helal kanka.
Dolayısıyla kimleri vuruyorum.
Turuncu öldü kanka.
Komple.
Turuncu iki nakı da öldürdüm. Gidemez. Gitseler de bir bok yapamazlar. Koşuyor arkadaşına. O da öldü helal.
Öldü.
Emrah abi. Tamam. Komple öldü onlar.
Eyvallah.
Şura kaldı. Mavi tepesinde vardı iki kişi.
Berk bir yerden yiyor.
Berk
Dediğim
Nereden yiyor lan?
maviden yiyor olabilirsin.
yerden. Mavide.
Mavide.
Oradan ben kanka.
Mavide iki kişi var.
Oğlum şimdi turuncu komple bitti mi?
Evet.
Bitti bitti. Siz bir nak almışsınız. Ben bir tane daha aldım. Emrah abi de aldı.
Ben yatmayayım.
Ben nak alacağım onlardan.
Ben. Emre abi yatma.
Ben göremiyorum onları ya.
Kaskım gitti.
Aşağıda var benim burada kal. Ama inersen bir daha çıkamıyorum. Ha burada var kapı.
Adam var ya, çantası gözüküyor bana. Göster lan. Aa, benim inmem lazım size.
Nersin ya?
Şunları bir vuraydık.
Onlar da inmeyecek mi?
İnecekler.
Sonraki safe safe. Safe safe herhalde.
Headshot'la.
Evet. Dayı ben göremiyorum da çıldırıyorum. <laughs> Sıkıntı benim
Alttan biri sıkıyor lan.
Anlamadım kim sıkıyor kanka.
Ya ananın
Abi dur. Orada dur.
kask olmayınca ben sana doğru sürüneyim ya. Şuraya şurada kaldırırsın beni. Kimse görmez.
Hiç ayağa kalkmıyorlar lan, bir ayağa kalkın.
Bisikletle aşağı düşsem ölür müyüm lan?
Kanka ölürsün.
Bilmiyorum abi.
Neyse denemeyeyim boşver.
Arabayı patlat. Ay, adamların taşındaki arabasını patlat. Koşarak gelecek. Bunlar sucuğa sıkınca işte yeri anlamıyorlar. İyiymiş bu. Oo. <laughs> Nasıl korkuyorlar?
Ananı satayım, yanımdan adam sıkıyor.
Ya yuh! Abi direkt kapı atıyor. Bırak bakmayacağım ben bir daha.
Emre abi atla atla aşağı atla.
Sağ ol abi.
Kanka bizim arkamızda bir adam var. Şurada bir yerde. Dikkat edin.
Hoş geldin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ben gidiyorum aşağıya. Ne kit kaldı ne bandaj kaldı anasını satayım.
Gel burada kaskı var bak, gel burada kaskı var.
Kask var ha, aynen ben işaretledim.
Aa, yanımızda dolu lan. Mavi.
Nasıl yani? Ben 2 saattir buradan sıkıyorum.
Mavi dolu. Ayak sesi geldi valla.
O zaman yeni koşmuştur. Ben 2 saattir buradayım.
Eyvah.
Aha. Arka sıkıyor sana.
Safe'im. Bir saniye. Şu kıyıda safe'im. Bana bakıyor ama.
Dur ben smoke atarım ya.
Nereden? Şuradan bir yerden herhalde, anlamadım. Bak o geçiyorum sansın. Burada kaldır.
Emre abi.
Aynen.
Atlama.
Hı, öyle yaptım ya.
Atlama Emre abi.
Atlamadım atlamadım.
Şuradaydı herhalde ya da buradaydı, anlamadım.
Yan eve şey yapamadım ya.
Bu kim lan? Biri koştu bize.
Sen yan ev olduğuna eminsin değil mi?
Ben iniyorum şimdi atlıyorum.
Eminim eminim.
Atla atla.
Bakma bir daha.
Göstermeyeceğim.
Vallahi ben duydum ya.
İnsan, ben insanları göremiyorum ya.
Bizimkilerin üstten sesini mi duydun acaba?
Ben kanka 2 saattir buradayım ya.
Ben insanları göremiyorum
Sağ
O zaman ben
harbiden lan.
sola sıkıyorum.
Bir saattir sağ sol sıkıyorum.
Ha altımızda varmış anasını.
Ha burada durup sıktım bir de yani. Onlar beni vurdu. Cover'lı da değildim.
Ne bunlar atlamayacak mı?
İnsanı indirenler nereden sıktı onu anlamadım.
Atlamadılar.
Ha gördüm.
Neredeymiş? Aa, atlıyor bunlar şimdi.
Yedi bir tane. Oğlum biri indi lan. Ha.
Ben indim lan sakin.
Lan şu
Kanka bize yakın biri var ha bu arada.
Ne tarafta?
şuraya nak oldu.
Bize çok yakın biri var. Chat'ten konuşuyorlar çünkü ben şeyden duyuyorum. Oyun içi ses duyuyorum.
Bence bak oraya dikkat edin ya. Pusmuş olabilirler.
Şurada birisi.
Oyun içi falan yapıyorlar bana.
Mavide bir nak var. Heh.
Çektim onu ben.
Tamam, oraya bomba nasıl yetişti amına koyayım?
Geçti vallahi.
Onun arkadaşı atlamadı daha. Atlayacak maviden.
Kapıyı açan kim?
Ben açmadım.
Oğlum bunlar bizim altımızda bence ya.
Bak rob yapıyor benim altımda biri.
Evet altımızda.
Komple açıyor.
Buradan çıkış var mı?
Bak at yok.
Yoksa ölmeyek.
Yok yok. Altımıza atlamayın sakın ha. Alt balkondan atlanabiliyor.
Bu bir ölüm atışı attı. Zıplayacağım benler gibi. Aha. Altında nak var. Bir takım orada. Alttalar bunlar.
Biri smoke attı.
Bunlar koşacak olabilir ya.
Fake atıyorlar da böyle. Çıkıp bakalım diye.
Evet. Şurası safe mi? Bunlar mecbur çıkacak. Bu arada yaşayabiliyorlar ama. Ha çıktı. Solda. Şu tarafta. Ya hak!
Abi aşağı düşeyim deme de bak. Geri çıkışın yok.
Oy kıyamet koptu. Hoş gel. Şu kapının arkasında. Kapı arkasında bir bombanız varsa o da nak olacak.
Yok vallahi.
Attım da yetişir mi bilmiyorum.
Molim var da.
Yok yetişmiyor kanka. O da ölecek zaten birazdan. Şey gibi ölecek. E biz de çıkacağız. O kötü oldu bu.
Ya bizim altımızdakiler kaç kişi acaba ya?
Valla bence bir olabilir çünkü falan yapıyor.
Kapıyı açtılar.
Yapıyor arada.
Oğlum burada fena. Önümüzde dolu.
Aynen.
Hangarlar.
Bizim o uzağa vurup
Çıkacak şimdi. Smoke falan atıyor.
dayı çıkacaksın da 4 kişi sana bakıyor zaten. Nereye kadar koşabileceksin yani? Arkadaşın loot'undan smoke almaya çalışıyor olabilir mi?
Olabilir. Sanki şu tarafa geçti.
İki kişiler lan sanki. İki silah gördüm ben.
2-2. 2-2.
Olabilir vallahi.
Evet bak iki silah dedim. <laughs> Smoke kim attı?
Ben attım.
Bunlar attı da kanka ben diğer tarafa da bakmak zorundayım ya.
Ha, tamam. Tamam sen diğer tarafa bak ya bakıyorsun. Mecbur çıkacak şimdi.
Niye koşmuyor bunlar? Koşsanıza ha. Koştular mı oğlum?
Alana düştü ya. O kadar vurdum alana düştü ya. Biri bana sıkıyor ya.
Öldü. Kanka ben bir smoke daha atıp buraya koşacağım ya. Altımızdaki vurur mu bilmiyorum. Aynı anda zıplayam olmadı. Aa, üçüncü katta.
Atlamayacak mı?
Tek kişi. Bir canı var.
Emrah abiymiş. Bir bombam var o yüzden yapmıyorum. Balkonda ya üçüncü katın.
Zaten oraya geçmek mantıklı. Camda camda. Cam var orada bir.
Öldü.
Öldü değil mi? Helal.
Ben bomba alayım ya.
Kanka benim burada bir kişi var. Bak ben size gösteriyorum tamam mı? Tamam. Siloda şu bir kişi.
Silodakini vurdum.
Benim yanımda uzan bir kişi.
Canım yok ya. Sağ tarafta düşman.
Kanka bu eleman müthiş vuruyor. Kanka şurada bir canı var. Bodyledim ama bize smoke lazım.
Ben attım.
Bende kit yok ya. Hiç.
Hayır ya 3'e 2'yiz.
Pilonun üstünde turuncu. Ha lan bu şeymiş.
Helal kanka. Tek kaldı, tek kaldı, tek kaldı. Benim oradaki kaldı.
Bakmış bu zaten ya.
O mavide kanka. Mavide.
Benim oradaki kaldı.
Benim canım yok.
Gel bana.
Bir kitim var. Kanka bu fena ya.
Ne uğradım. Abi dur sen orada.
Smoke varsa oraya ataydın lan.
Şimdilik durma.
Adama ataydın abi. Smoke varsa bir tane daha adama doğru atsana. Kanka beni bırak git.
Bu kadar ya.
Helal.
Helal be.
Helal abi. Helal lan.
Bu kadar ya.
Abi adam nereden çıksam kafama vurdu ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Benim 700-800 hasarım var büyük ihtimal.
Benim yok ya. Siz yukarıda çok eğlendiniz de ben aşağıda.
400 falan.
Kanka ben çok eğlendim. Ben çok eğlendim.
<laughs>
Ben sessiz sessiz kafayı.
900 var adam.
İyi benim yine 510 iyi vurmuşum aşağıdan. Hiç sıkmadan. Hı.
13 kill win. Güzel.
Güzel win oldu ya. Aynen. Hi YouTube.
Ha YouTube.
Senin 930.
Ben kayıt almıyorum ama.